Yürüyüş kararı yürüyor.
Gelin bakalım. Ya senden çok korkuyorlar. Kurtarılan bir köpek. Şu an Amerika'da. Onun anısına bu evi yaptırdılar.
Dur Cennet çık.
E, Samiyet'in birisi e, te, şey hasta. Bunun acilen tedaviye gitmesi lazım. O ikisi sağlıklı. E, ona yakın cooker'ımız var. Bir tane şöyle e, King Charles mi diyorlar, o var. E, cooker var. Cooker'lar var. Böyle on tane falan cooker var. Bir tane siyah cooker var. O büyük bir ihtimal kırma olabilir ama o da e, cooker gibi ablacığım. E, köpekler bunlar. Evet.
Yaklaşık bir hafta önce sadece bir yerde yirminin üzerinde özellikle zamanında üretilmiş fakat üretim yapılamaz hale geldikten sonra bırakılan yirminin üzerinde dostumuzla tanıştık. Tabii onun akabinde de farklı farklı noktalarda da farklı farklı barınaklarda da terk edilmiş dostlarımızla tanıştık. Öncelik terk edilen dostlarımıza yuva bulabilmek. Ama nedense her geçen gün bu sayı artıyor. Sadece geçtiğimiz hafta yirmi tane e, üretimden terk edilen dostlarımız dışında da e, farklı yerlerden gelen dostlarımızla ellinin üzerinde dostumuza kapımızı açtık. Baktığınızda hiçbiri e, sokakta üreyecek hayvanlar değil. Hepsi işte İngiliz Bulldog, Fransız Bulldog, e, Çin Aslanı dediğimiz Golden Retriever, Cooker, yani birçok Cane Corso gibi birçok e, farklı ırklarda e, hayvanlarla tanışıyoruz. E, bu işin sonu olmadığını biliyoruz ama e, gerçekten e, bu durumdan etkilenen yine En zavallı olan dostlarımız oluyor. Şu an kucağımda görmüş olduğunuz bir bu dostumuz bir French Bulldog. Zamanında fazlasıyla üretilmiş fakat daha sonradan üreti-, üretecek hale gel-, gelinmedikten sonra bir barınağa terk edilmiş bir dostumuz. Deri problemleri ve gözündeki bir problemle tanıdık. Tedavisi gerçekleşiyor. Ee, ilerleyen zamanında gözün, gözünden ameliyat olacak. Ona da yuva arayacağız. Ee, bizim aslında e, vurgulamak istediğimiz, ne olur bu kirli ticarete ortak olmayalım. Bir kalbi satın alamayız. Ee, e, onlar bizim evcil dostlarımız, hayatı paylaştığımız dostlarımızı bence satın almamalıyız. Ee, sadece bizim yaşam alanımızda binin üzerinde terk edilmiş dostumuz yuva bekliyor. İnsanlar kolay bir şekilde evcil hayvan e, alabiliyorlar ve bir o kadar da bırakabiliyorlar. Bu bırakılan hayvanlar kendi aralarında çiftleştiklerinde de ortaya çok farklı e, ırklar ve farklı görüntüler oluşabiliyor. E, o yüzden e, bizler bu tic-, e, bunu ancak e, daha fazla bilinçlenerek, okullara daha fazla inerek, e, mahallelere daha fazla inerek e, ve bu ticarete ortak olmayarak bence sonlandırabiliriz. Artık öyle bir şey ki e, eskiden e, belli ırkları görüyorduk. İşte Golden Retriever'lar en çok terk edilen ırklar, Setter'ler avcılar tarafından en çok terk edilen ırklar. Ama akabinde artık o kadar farklı ırklarla tanıştık ki yani French bir, bir French Bulldog'un terk edileceğini hiç düşünemezdik. Ama artık onlar da sokaklarda. Bir İngiliz Bulldog'un terk edilebileceğini hiç düşünemezdik. Artık onlar da sokaklarda. Şu, maalesef ki maalesef çok üzülerek söylüyorum, e, köpeğin modası var insanlar tarafından. Yani zamanında nasıl bu Golden Retriever'lar çok fazla insanlar tarafından işte alınıp bakılıp terk ediliyordu. Şu anda da Poodle'lar, işte Pomerian dediğimiz cinsler. Ve ben e, üzülerek söylüyorum, inanıyorum iki sene sonra da sokaklarda onları göreceğiz. E, gerekli bakımlarını alıyorlar. E, iyileşme dönemleri bittikten sonra hepsine yuva arayacağız. E, Türkiye'nin e, işte her noktasında nerede olursa yeter ki iyi bakıldıklarını bilelim ve gerekli evrakları alalım. Bu şekilde. Bunun geri planı çok fazla. O hayvanları bir arada tutabilmek, onların aynı karakter ve yapıdaki hayvanların anlaşmalarını sağlamak. Şu anda e, terk edilmiş pati bahçemizin e, köpek parkındayız. Köpekler ilk bir süre birbirleriyle kaynaşması için e, bu noktada e, tutuluyor. E, daha sonra sosyalleşme olduktan sonra aynı boyuttaki dostlarımız diğer yaşam alanlarına sağlık aşıları bittikten sonra geçiyorlar.